Çocuklar merhaba, yeniden birlikteyiz. Ee, bugünkü konumun adı ünlü düşmesi, diğer bir adı e, hece düşmesi. Ee, bugün böyle doğrudan derse giriş yapmak istedim. Nedense sizin için ne bir şiirim ne bir hikayem var. Ee, bugün biraz tembelim böyle. Ee, dersi de oturduğum <laughs> yerden anlatacağım. Ama merak etmeyin, anlattıklarımı sonra e, tahta üzerinde somutlaştıracağım. Öncesinde not aldım videoyu kısaltmak için. E, konumun adı ünlü düşmesi, diğer bir adı hece düşmesi demiştim. Ünlü düşmesi, yani ünlü harfleri biliyorsunuz hepiniz ama ben e, tekrar bir hatırlatayım. A, E, I, I, U, Ü, O ve Ö, Ö'ydü biliyorsunuz. E, buna neden hece düşmesi de e, diyoruz, onu açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz ki e, kelimede, bir kelimede ne kadar e, ünlü harf varsa o kadar da hece vardır ya. Hani öyle söyleriz. O yüzden oradaki ünlü harf düşünce dolayısıyla e, hece de düşmüş oluyor. O yüzden hece düşmesi de e, denile, denilebiliyor. Yani karşınıza çıkarsa, bir yerde görürseniz bunun bu şekilde olduğunu da e, bir yere not edin. E, ikisi de aynı şey. Evet, oturduğum yerden size ne olduğunu anlatmak istiyorum. Ünlü düşmesi nedir? Çocuklar, bu genellikle e, iki heceli sözcüklerde karşımıza çıkar. İki heceli. Evet, iki heceli sözcük ek alacağı zaman, ünlüyle başlayan bir ek alacağı zaman ikinci hecedeki ünlü harf düşer. Oturduğum yerden hemen bir örnek vereceğim size. Boyun kelimesi. Boyun, bakın iki hecelidir. Ee, boyun kelimesi. Evet, şimdi ona ek getireceğim. Diyeceğim ki boynum, işte bugün boynum ağrıyor dediğimde veya işte onun boynu çok güzel dediğimde boyunum demiyorum da boynum diyorum. Bakın ikinci hecedeki ünlü ses düştü. Bu yüzden biz buna e, ünlü düşmesi diyoruz. E, evet, bu şekilde basit ama her zaman böyle e, böyle sözcüklerde e, böyle hani e, iki heceli sözcüklerde mi karşımıza çıkar? Hayır, tabii ki. Bu e, bazen e, birleşik sözcüklerde de karşımıza çıkıyor. Yani iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşturulan sözcüklerde de karşımıza çıkıyor. Örnek vermek istiyorum size. Kayıp. Mesela diyorum ki çantam e, sabahtan beri kayıp diyorum. Oradaki kayıp sözcüğü bakın isimdir. Biz mastar eki getirip bir şeyin isim ve fiil mi olduğunu hani ayırt edebiliyorduk. Şimdi ona ne yapacağım? Bakın diyeceğim ki e, kayıp artı etmek, kaybetmek. Bakın gördünüz mü? Orada ikinci hecedeki ünlü harf düştü. Kaybetmek diyoruz. Yani bazen bu şekilde e, iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşturulan sözcüklerde de karşımıza çıkabiliyor. Evet, bunları da söyledikten sonra hemen sizin için daha öncesinde hazır etmiş olduğum notlarımı çıkarabilirim. Bu arada siz de benimle beraber yazarsınız çocuklar. Hemen başlığınızı attınız. Lütfen yazarken dikkat edin. Ben biraz tahtayı e, şey kullanmak için e, tahtayı böyle hani küçük olduğu için biraz evet kullanmak için çok dikkat edemiyorum ama siz benim gibi böyle tıkış tıkış yazmayın. Daha ferah böyle e, düzgün bir şekilde yazmaya çalışın. Burada hemen ünlü düşmesi demişim. Diğer bir adı hece düşmesi. Neden? Çünkü anlatmıştım. E, bir sözcükte ne kadar ünlü harf varsa o kadar da hece var demiştim. E, oradaki harf düşünce bir hece de eksilmiş oluyor. O yüzden hece düşmesi de diyebiliyoruz buna. Hemen e, tanım da verdim. Bakın çocuklar yazabilirsiniz. İki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında e, ikinci hecedeki dar ünlüler düşer. Bu olaya, bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Örnekler. Evet, şimdi beyin. Bakın çocuklar iki heceli bir sözcük. Beyin diyorum. Şimdi ünlüyle başlayan bir ek getireceğim buna. Diyorum ki beyni. Evet, onun beyni durmuş, çalışmıyor. Beyni demiyorum da beyni diyorum gördüğünüz gibi. Evet, diğer bir sözcüğüm akıl. Gördüğünüz gibi çocuklar akıl diyorum ki işte e, e, akıl sağlığı yerinde bir insan diyorum. E, bu cümlemin gelişine göre burada ı var ama işte şimdi farklı bir şey söyleyeceğim ve e, olmayacak. Diyorum ki onun aklı bir karış havada diyorum. Bakın aklı, aklı derken buradaki ı'yı gördünüz mü? Aslında burada bir ı vardı. Bakın düşmüş oldu. Aklım, aklın, aklı derken gördüğünüz gibi bunu biraz da cümlenin e, şeyine göre çocuklar, sözcükler biliyorsunuz cümlede kullanıldıkları şekle göre e, şekilleniyorlar. E, o yüzden e, yani akıl sözcüğünü gördünüz, ha bu her zaman her yerde bu sözcükte e, ünlü düşmesi vardır diye hemen onun yakasına yapışmayın. Yani bu bu şekilde cümlenin içerisinde kullanılmış e, şeyine bakacaksınız, haline, şekline bakacaksınız. Ona göre karar vereceksiniz. Örneğin karın kelimesinde karın boşluğu derken buradaki ı var mesela. Ama karnım ağrıyor dediğimde bakın buradaki ı düşmüş çocuklar. Gördünüz mü? Ek getirdim. Omuz, omuz omuza derken, omuz derken bakın omuzları çok güzel dediğimde e, burada u var ama omzu ağrıyormuş e, dediğimde de buradaki ses e, düşmüş. Oğul sözcüğü, oğlu çocuklar, oğlum, mesela ben kendi oğluma seslensem, oğlum gelir misin desem e, ne kadar zor bak yani e, söylenmiyor, zor. E, dolayısıyla Bakın oğlum diyebilirim. Oğlu dedim yine aynı şekilde. Gönül sözcüğünde de gönlün, gönlün, evet gönlüm şeklinde buralarda da yine e, ses düşmesi, ünlü düşmesi görülebiliyor daha doğrusu. Ağız sözcüğü çocuklar. Ağzı. Evet, ağzı kulaklarına vardı dediğimde bakın burada e, ı düştü. Yok, burada vardı halbuki. Alın sözcüğünde de diyorum ki onun alnı çok dar dediğimde bakın burada yine ı düşmüş oldu. Evet. E, veya alnımak derken de yine bakın burada ı olmuyor. Ama alın sözcüğünü e, farklı cümlede kullanırsak e, alın yazısı derken mesela orada ı var. Evet, ömür sözcüğünde de aynı şey karşımıza çıkıyor. Hüküm sözcüğünde de e, boyun sözcüğü, ben buna örnek vermiştim. Fikir sözcüğü ve gördüğünüz gibi isim sözcüğünde bile var çocuklar. İsmim, benim ismim, benim isimim demiyoruz da benim ismim diyoruz. Ee, evet, çocuklar yani birçok e, sözcükte var bu. Yani e, biz bunları kullandıkça, e, alıştırma yaptıkça, pekiştirme, soru çözdükçe tanıyacağız, göreceğiz onu. Artık bizim için e, onları tanımak, e, görür görmez ayırt etmek çok daha kolay olacak. Şimdi bir de demiştim ki not var burada. Lütfen benim gibi böyle tıkış tıkış yazmayın. Düzgün yazın. Bir iki satır boşluk bırakın. Bazı birleşik sözcüklerin oluşumunda da evet, ünlü düşmesi olur. Nedir çocuklar? Kayıp etmek. İlerleyen sınıflarda göreceksiniz. Bu yardımcı fiil, kayıp isimdir. Etmek yardımcı fiil. İkisi bir araya gelince kaybetmek olur. Bakın çocuklar buradaki ı düşmüş. Kayıp etmek demiyoruz da kaybetmek diyoruz. Kahve altında da kahvaltı. Şükür etmek, şükretmek. Bak, bakın buradaki ü düştü. Emir etmek, emretmek. Buradaki i yok artık. Bakın sabır etmek, sabretmek. Şunlar artı çocuklar. Artı. Evet. Bakın size değişik bir sözcük göstereceğim. Niçin çocuklar? Bu nasıl oluşmuş biliyor musunuz? Bu da yine iki sözcüğün bir araya gelmesiyle. Ne için? Ne için olmuş? Buradaki e düşmüş. Evet, keşif etmekte de keşfetmek olmuş. Yine buradaki i düşmüş. Çok kolay aslında. Şimdi e, ikinci bir uyarım var size. Yani çocuklar bu her zaman iki heceli sözcüklerde veya işte iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşturulmuş birleşik sözcüklerde e, görülecek diye bir şey yok. Bir şey de daha var. Bakın bir sözcükten yeni bir sözcük türet, türetirken de ses düşmesi görülebilir. Bakın bir sözcükten yeni bir sözcük türetmek neydi? Yani yapım eki getiriyorduk biz, değil mi? Bunları öğrenmiştik. Nasıl türetiyorduk sözcükleri? Yapım eki getiriyorduk. Yapım eki getiriyorduk ve sözcüğü türetiyorduk. Ee, Şimdi bakalım hemen bir de bizim bir mastar ekimiz vardı. Mek, mak, şöyle yazayım. Heh. Mastar ekimiz vardı çocuklar. Şimdi bir sözcüğün isim mi fiil, fiil mi olduğunu oradan anlıyorduk. Şimdi getiriyorum, bakıyorum, hop şuraya koydum. Devirmek. Aa, fiilmiş, güzel. Şimdi devirmek, burada i var. Ama şimdi ben buna yapım eki getireceğim. Devirilmek diyeceğim ama peki ben bunu söylerken buradaki i düşecek. Bakın buradaki i artık yok. Devrilmek diyeceğim. Devirilmek demiyorum da ağaç devrildi. Devirildi demiyorum değil mi? Ağaç devrildi diyorum artık. Şimdi savurmak çocuklar. Yapım eki getireceğim. Savurmak, mastar ekimi getireceğim. Aa, fiilmiş, güzel. Savurmaktan savurulmak. Yine fiilden fiil yapan ek oldu bu da burada. Ee, ama savurulmak demiyorum da savruldu. İşte yapraklar rüzgarlarda savruldu. İşte saçları savruldu. Evet derken. Kıvırmak çocuklar. Ee, kıvırmakta da var bakın. Kıvırmaktan kıvırım. Şimdi ben buraya yapım eki getiriyorum ve buradaki ı gördüğünüz gibi düştü. Buradaki u da düşmüştü, göstereyim. Kıvrım dedim. Kıvırmaktan yine kıvır, kıvırılmak, kıvırılmak. Ama söylerken kıvırılmak demiyorum da kıvrılmak diyorum. Evet bakın burada da düştü. Yoğurmak çocuklar. Bakın e, yoğurmaktan yoğrulmak, yapım eki getirdiğimde, eklediğimde yoğrulmak şeklinde olacak. Buradaki u düşmüş oluyor. Sıyırmaktan sıyrılmak. Buradaki ı da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde düştü. Evet. Çocuklar, yani gördüğünüz gibi çok kolay aslında. E, demek ki ünlü düşmesi, yani diğer bir adı hece düşmesi neymiş? E, bir ses olayıymış. Yani biz bunu e, daha kolay olsun diye ben daha önceki derslerimde ses olaylarını, yani biz günlük kullanımlarımız daha kolay, pratik olsun diye e, zaten kolaylık olsun diye var. Gördüğünüz gibi bize kolaylık sağladı. Birçok sözcükte de var. Şimdi biz bunları çözdükçe, alıştırma, pekiştirme yaptıkça e, daha iyi görmüş olacağız. Şimdi bu videoyu böyle bu şekilde beni hep izledikten sonra siz not aldınız, bir güzel yazdınız. Şimdi bir iki e, sizden bir, bir iki değil on tane örnek istiyorum. Daha doğrusu on tane istediğiniz bir yerden e, araştırabilirsiniz. Kaynaklardan on tane örnek bularak yine defterinizin altına bu şekilde yazmanızı istiyorum. Ve yazarken de lütfen mutlaka kırmızı kalemle böyle o düşen sesleri de gösterin bakalım bize. Evet, işte bu kadar basitti çocuklar. Kolay. Ee, anlatmaya çalıştım. Ee, eğer dikkatli bir şekilde dinlerseniz eminim anlarsınız. Çünkü siz zaten akıllı çocuklarsınız yani. Ben e, sınıfta anlattığımda da hemen anlıyordunuz. Böyle çok nadir bir iki defa belki anlamadığınız olmuştur. Onun dışında zaten sizler gayet iyi anlıyorsunuz. Daha sonraki derslerimde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.